İtiraz ettiler.
İtiraz ettiler ama engel olamadılar. 2, 3, Libya NATO tarafından işgal edilirken engel mi oldular? Suriye'de 360 bin insan hayatını kaybederken engel mi oldular?
Irak.
Suriye bir kaosun içerisine girerken ve bir bilinmez sürecin içerisine girerken engel mi oldular?
Kendileri sürüklediler yani. Yani
Hamas'ı daha güvenli hale mi getirdiler? Elini mi güçlendirdiler? İsrail'in Gazze'ye yaptığı ambargoyu, zulmü, attığı füzeleri mi engel oldular? Ya da Türkiye'yi küresel kapitalizmin pazarı olmaktan mı kurtardılar? Türkiye'de üretim ekonomisine mi geçtiler? Yüksek teknoloji yatırımı yaptılar. Sanayi yatırımı yaptılar.
Bunların hiç tamam ama
Neyi yaptılar ki bu dünyanın egemenleri bunlara karşı gelsin?
peki o zaman niye Amerika, Avrupa falan arada sırada bu AK Parti'yi böyle sanki çok memnun değilmiş gibi davranıyor? Niye o zaman?
Siyaseti dengeliyor.
Tiyatro mu yani?
Tiyatro, bana vur, bana çak diyor adeta. Yani siyaseti dengeliyor.
Ha, o çakınca oy mu alıyor AK Parti?
Belli, tabii o çakınca o oyunu alıyor. Ben bir tek somut bir şey söylüyorum. Yani Türkiye gerçekten dış politikada ben zerre kadar, bir tırnağımın ucu kadar, böyle ben akıllarda kalsın diye söylüyorum. Hangi müsbet adımı atmış da başarılı olmuş?
Mesela şu Suriye konusunda geri adım atmıyor.
Bir tek müsbet.
Aslında geri adım atsa dünya siyasetiyle barışacak.
İran Viyana'ya davet edilmiş.
Amerika attı orada.
evet, Amerika attı geri adım.
Bakınız, komedi yaşıyoruz Türkiye'de. Komedi yaşıyoruz. Şu anda Amerika ile Suriye, Amerika ile Rusya, İran'la Avrupa ülkeleri her bireri konuşuyorlar. Türkiye bunların hiçbirisiyle konuşamıyor. Komedi ya, hiç alakamız yokken, hiç bizi ilgilendirmezken Suriye meselesinin adeta kaşıyıcısı olduk. Bugünkü müsebbibi olduk. Dolayısıyla şu anda bu cümleyi
Orada Amerika ile beraber gidiliyordu aslında.
Nasıl? Bir daha söyleyin.
Sonra orada Amerika ile beraber gidiliyordu. Sonra Amerika vazgeçti, <laughs> yön
Amerika ayak değiştirdi.
Bizimkiler dönüş yapamadı.
değişti ama dönüş yapamadı.
Aynen.
Evet, yani daha doğrusu hala
Suriye olayında
Bir şeyler söyleyebilir miyim?
o kadar büyük bir siyasi
ben
Hemen tamam.
hırs var ki dönmek istemiyor.
Özür dileyerek, eğer söz bana geldiyse.
Önce Abdurrahman Bey, sonra siz, olur mu? Veya istiyorsanız Suriye dedi, devam etsin Abdurrahman.
Suriye, evet, Suriye'de artık pazar gezmelerine gidildiği bir dönemden birden Esad'dan Esed'e dönüşle birlikte oyun kuracağız. Suriye'deki politikayı biz belirleyeceğiz derken biz Suriye'de şu anda Türkiye Cumhuriyeti bir piyondur. Rusya oradadır, Çin oradadır, İran oradadır. Amerika şu anda Esad'lı bir geçişe evet diyerek Türkiye'nin tezlerinin hepsini götürmüştür. Orada YPG'nin, PYD'nin güçlenmesiyle ilgili bütün hepsinin müsebbibi bugün eğer öyleyse bugün yanlış Suriye politikamızdan dolayıdır. Şimdi geliyoruz, biraz önce söylediniz ki ekonomiye gelişte, ekonomi hakikaten çok ciddi sıkıntıda. Türkiye'nin bence konuşulacak bu seçimin en önemli argümanlarından biri. 2011 seçim beyannamesinin Adalet ve Kalkınma Partisi ancak %30'unu gerçekleştirebilmiş. 14 bin dolardan 9 bin dolarlara, yani hedef 14 bin dolarken 9.100 dolara, yani 10.400'den
Size bir şey soracağım Abdurrahman Bey. Tablo buyken neden AK Parti'nin oylarında, hani ben bir oran falan vermek istemiyorum ama böyle ciddi bir düşüş yaşanmıyor? Yani Şimdi dış politikada böyle acayip komedi diye nitelendirdiğiniz bir olay oluyor. Yani bütün dünyayla küs bir Türkiye. Ekonomi kötü. İşte domates diyor nerede kaldı?
Tarlada kaldı.
Tarlada kaldı.
Şimdi
Rusya'yla da küstük. Ekonomi kötüye gidiyor. Ama niye düşmüyor oyları?
bence bugün biliyorsunuz yarın Cumhuriyetimizin 92. yılı. Bütün Cumhuriyet Bayramı'nı tüm vatandaşlarımızın kutluyorum. İnşallah 92. yıl Adalet ve Kalkınma Partisi'nin de çöküşüne vesile olacaktır. Niye?
Temenni değil yani temenni açısından söylemiyorum.
Şimdi bunu söylüyorum.
Bir gerçeklik de var.
Şimdi gerçekliği söylüyorum. Şimdi bizim Türkiye'mizde her yıl 700 bin tane gencimize iş vermek zorundayız. Bunun için de bizim altının üstünde büyümeye ihtiyacımız var. 2011 yılına kadar büyüme oranlarımız %5. Cumhuriyet'in de zaten domatesleri Tokatlılar tarlalarında bıraktılar. Çünkü 1 kilo domatesin 40 kuruş maliyeti varken bunu 17 kuruşa toplayıp götürünce bir de yolda trafik cezası yerse zaten o parayı da ona vermiş oluyor. Bugün şeker fabrikasında 89 yılından beri kadro alamamış işçiler çalışıyor. Yani bugün oraya İşkur vasıtasıyla şu anda Tokat'a 7500 tane bir nevi rüşvet olarak personel alımı için ve Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanlarına yetki verdiler. Ve biz itiraz ettiğimiz için geri çektiler. Ve bu süreçte bunun maliyeti ise Tokat için 60 trilyon. Tokat'a zaten özel idare bütçesinden gelen paranın hepsi 90 trilyon lira eski parayla, yani 90 milyon lira. Yani şu anda gerçekten istihdam edecek, kalkınmayı sağlayacak, sosyoekonomik imkan sağlayacak fabrikalar kapatılıp peşkeş çekilmek isteniyor. Sigara fabrikası yine Türkiye'de Tokat'ta kapatıldığı için 1700 kişi işsiz kalırken 35 bin tütün çiftçisi de birlikte gidiyor. Yani bu bir zincirdir. Yani tarıma dayalı sanayinin aynı evet.
Bu sadece şey değil. Yani Malatya'da da başka yerlerde de birçok AKP'li milletvekili ve yakını mafya devleti gibi çeşitli yerlere çökmektedir.
Şimdi
Yani o özelleştirme adı altında birçok şekilde buyurun.
evet sosyal, evet tamamlarsam ben sosyal devlet olmanın yolu da o yörenizde tarımsal kalkınma, yani Anadolu'da tarımı bırakarak sizin kalkınmanız mümkün değil. Hayvancılığınızı eğer geliştirmezseniz Avrupalı 5 euroya yerken siz 15 euroya et yemek zorunda kalacaksınız. Bunun için doğru tarım politikası, ekonomi gerçekten SOS veriyor. Bugün o fabrikadaki işçilerle birlikte ben yemeğe katıldım ve içlerinden ben daha iktidara oy vereceğini söyleyeni görmedim. Çünkü artık o tabanda eski şeyler yok. Bence manipülasyon, özellikle araştırma şirketlerinin rakamları çok yanıltıcı. Bize 1999 seçimlerinde MHP'ye %11-12 verirken biz %18 oy aldığımız bir dönem. Çok sessiz, insanlar özellikle bu haftaya çok sessiz girildi. Ben bu sessizliğin ülkemiz için hayra alamet olacağını
Biraz sessiz bir çığlık var yani. Ben de öyle düşünüyorum.
Ben sizi desteklemek
düşünüyorum.
Yani sizin rant
açısından sokakta dolaştığımız zaman gerçekten de şimdi ya şöyle bir sıkıntı var. Fotoğraf çek mesela bir yere toplantı yaptığımız zaman şu soru soruluyor.
Kamera var mı? Fotoğraf çekilecek mi? Eğer ciddi korku var.
Korku mu var?
Neden korkuluyor peki?
Şundan korkuyor. Kızı Ziraat Banka, bir bankada çalışan veya işte oğlu yeni bir yerde işe girmiş. Ciddi şekilde tabii ki yani şimdi bakın bir köşe yazarı, sizin gibi bir köşe yazarı artık rahat yolda yürüyemiyorsa doğudaki kimsesiz bir insan nasıl yürüyecek?
Başına bir iş gelir mi acaba?
Evet.
Dolayısıyla Anadolu'ya ciddi şekilde sahip çıkmak lazım. Az önce Sayın Vekilim dediği gibi Anadolu bitmiş durumda, esnaf ölmüş durumda. Biz bu sebeple Türkiye'de Merkez Türkiye projesini çok önemsiyoruz. Özellikle Anadolu'da yatırım çok önemli. Fakat korku imparatorluğu ciddi şekilde dediğim gibi bakın bir bina bulamıyoruz poster için. Yemek dağıtacak, parayla yemek dağıtacak firma bulamıyoruz. Artı mesela benim yanıma birisi geliyor. Eğer
İşte toplumun ayrıştığının bir resmi aslında o.
Bir de sizin
Ne kadar
kesinlikle yani şimdi bakın dediğim gibi
aslında çok ciddi bir yardım.
özellikle seçimin olduğu gün herkesin oy kullandığı sandıkta beklemesi gerekiyor. Hiçbir şey yapamasa bile o okulun bahçesinde sayım yapılırken, il başkanlığına giderken, Yüksek Seçim Kurulu, il seçim kuruluna giderken bütün o süreçte bütün partiler, sadece buradaki 5 parti kastetmiyorum, bütün partilerin oyuna sahip çıkması lazım.
oyuna sahip çıkması lazım.
Oy namustur. Aksi takdirde manipülasyon yapılacağı bugünden aşikardır ve oylarımıza lütfen sahip çıkalım. Oy buyurun.
Peki.
Şimdi bizim de şöyle bir sıkıntımız var.
Remzi Çayır.
Şimdi tabii siz birçok mecrada yer bulabiliyorsunuz da biz kendimizi ifade için gerçekten zorluk çekiyoruz. Ben mahpushaneden çıktığımda 31 yaşındaydım. Rahmetli Genel Başkan da işte benden bir 4-5 yıl önce çıkmıştı. Gerçekten ben Büyük Birlik Hareketi'ni belki kendimizi ifade edemedik. Çok fazla.
17 yaşında mı girdiniz mapusa?
Ben 18 yaşındayım.
18 yaşında.
Evet. İçeride tabii çok okuduk. Belki ülkücülerde en çok okuyanlardan birisiydim ben. İbn Haldun'u mesela mukaddemesini ben 2 günde okumuşum. Hem de not alarak. Kesin inançlar var. Aslında farklı şeyler yaşadık hep, çok farklı dönüşümler de.
Remzi Bey yaramış size içeride kalmak o zaman.
Evet, bilmiyorum. Ben çok okudum yani, onu söyleyebilirim.
Yani şunu söyleyeceğim. O dönemde önümüze gerçekten siyaseten bakıldığında çok faydasız bir işe giriştik. Yani siyaset adında normalde Muhsin Başkan beklese zaten Ülkü Ocakları Genel Başkanı MHP'nin başına geçecek. Misalen. Öyle derlerdi. Ben MHP'li kardeşlerim yanlış anlaşılmasın da. Biz de kendimize farklı şekilde farklı makamlar bulabilirdik. Ama benim kitabım bu zaman diyelim ki 10 satıyorsa ayrıldım, 2 satmaya başladı. Yani bu böyle bir hesap yanlış hesap. Ama idealizm, ama inançlar, ama biz siyasette çokluk içerisinde birlik o zaman söylemiştik. Milli Mutabakat diye bir metin yayınladık. Efendime söyleyeyim, o metin aslında mesela sivil inisiyatif diye bir bölüm var. Onu bile anlatamadık. Onun için ben buradan halkıma dönüyorum. Bir şeyler söylemeliyim. Doğruluk ve iyilik hareketi yaşıyor. Ve bunun adı bence, eğer bileyim ki, bunu samimiyetimle söylüyorum, bir yarın bir gün diğer partilere benzer bir tarafı olsun, bir gün bile durmam. Eğer kendimi ifade için bir partinin içinde demokrasisi ve şey yoksa, yukarıdan aşağı siyah yapılanma varsa asker, ona da reddederim. Ve benim gibi düşünen bir sürü arkadaşım var. Dolayısıyla halkımızın şunu yapmaması lazım. Oyun boşa gidermiş. Demin kardeşim söyledi, Birol kardeşim. Biz gittik Anayasa Mahkemesi'ne. Dedik ki %10 barajıyla ilgili itirazımız var. Bize verdiği cevap hak ihlali olursun. Seçilin gelin. Onun için buradan halkımıza diyoruz ki gönlündeki partiye oy ver. İnandığın partiye oy ver. Sen sonucu doğuracak değilsin. Bunu bırak gücü Allah'a ya. Sen bildiğini yap. İnandığını yap. İnandığına ver.
Peki.
Onun için de mutlaka arkadaşlarımızın, bizi sevenlerin o hareket devam ediyor. Lütfen oy ver.
Ben bu seçim güvenliği ile ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Ahmet Bey, ben de bir şey söylemek istiyorum.
Her ikiniz de söyleyin.
Son.
Önce hanımefendi söylesin, sonra siz isterseniz.
Ben aslında şunu gerçekten halkımız bilsin, hani bir kere daha vurgulayalım istiyorum. Çünkü demin dedik, Birol Bey özellikle söyledi. Hakikaten ekonomide yapılacak şeyler, asgari ücret, emeklilere, engellilere yapılacak şeyler, bunlar hakikaten kaynağı olan şeyler. Hani kaynağın da biraz nereye gittiğini hakikaten birkaç rakamla en azından söylemek istiyorum. Abdullah Gül zamanında Cumhurbaşkanlığı bütçesi 2014'te 199,5 milyon lira bütçe ödeneğiyle başlamış. Erdoğan yıl ortasında görevi devralıp 244,6 milyon lirayla yılı tamamlamış. Sonra 2015'te %99 oranında bütçeyi arttırıp 397 milyon lira olmuş. Ama bütçe masrafları karşılanmayıp 545 milyon 902 bin liraya çıkmış. Bu sadece Cumhurbaşkanlığı bütçesi ve bunun dışında bizim nereye gittiğini bilmediğimiz, hesabını yine soramadığımız, şeffaf olmayan örtülü ödenek yılın ilk 9 ayında yapılan harcama 1,3 milyar lira.
Yani bu korkunç rakam, hakikaten hepsi korkunç bu rakamların. Gerçekten Türkiye'de kaynak var. Gelir dağılımındaki adaletsizlikler de aslında sadece Türkiye'de değil, dünyada da sol politikaları daha fazla geçerli hale getiriyor. Bunu biz İspanya'da, Amerika'da vesairede de görüyoruz.
Bu rakamlar çok büyük rakamlar mı?
Çok büyük rakamlar.
Şöyle
Büyük rakam.
2.8 milyar lira
Ahmet Hakan Bey,
söyleyeyim Ahmet Bey,
son rakam.
Türkiye'nin milli geliri 800 milyar, biz 600 milyar borcumuz var. Her yıl 124 milyar faiz ödüyoruz. Bunlar devede kulak. Yani bunlar israftır, tekebbürdür, kibirdir. Her şeyi söyleyebiliriz. Ama esas işin temeline bakmak lazım.
Daha büyük bir sorun var.
Temel nedir? Ya ekonomi mentalitesi önemlidir.
Peki.
800 milyar milli gelirimiz var. 4'te 3'ü faizdir.
Peki.
Bir de bir tek rakam daha. Mesela 53 milyon yetişkin var. 39 milyonunun net serveti 10 bin doların altında. 39 milyonun 10 bin doların altında. Sayıyla 1, 2, 3, 4 diye sayabileceğimiz 74 bin kişinin ise 1 milyon doların üstünde. Şimdi böyle bir ülkede, evet böyle bir ülkede
Gelir adaletsizliği büyük.
bir de bu rakamlarla kaç tane atanamayan öğretmen atanıp, kaç tane İBF mezunun atanması, çevre mühendisi, bakın sosyal medyada her gün binlerce, on binlerce tweet atılıyor.
yaşıyoruz. Yani onlar tabii, evet.
Bu paralarla atanmayan öğretmenlerden tutun da İBF mezunları, çevre mühendisleri hep
Hiçbir lütuf değil. Hiçbirisi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bütçesinden değil, devlet bütçesinden veriliyor.
Tabii canım.
Sizin ana sütünüz kadar helaldir. Alın ama kimseye minnet duymanıza gerek yok. Biraz önce orada bir şey daha vardı. Necdet Sezer döneminde 7 yıllık harcama 167 milyon. Abdullah Gül zamanında 722 milyon. Tayyip Erdoğan döneminde şu ana kadar 2.8 milyar lira şu anda harcanan para. Bir de Suriye'deki kendi beyanıyla ki daha fazla olduğu söyleniyor, 8 milyar dolar Suriyeli sığınmacılara harcanan para. Şimdi bütün bunlar Türkiye ekonomisi için büyük para ama şimdi seçimin son raddesine geldik. Bir daha da bunu yapamayacağız. Özellikle oylara sahip çıkma adına ben 2003'ten beri il başkanlığı döneminde çok seçim atlattığım için burada özellikle izleyen herkes her parti oyuna sahip çıkması gerekiyor. Birincisi, oylarınızı biz sandığa genellikle 10 tane oy gönderiyoruz. Çıkarırken 8 tane çıkarıyoruz. İçeride bir illüzyonla kayboluyor 2 tane oyumuz. Bunlar nasıl kayboluyor? Özellikle sandıktan çıkarılan oylar, sandık temsilcileri için söylüyorum. Açıklandığında şu parti diyelim ki MHP. Eğer ona bakıp da ve oradaki parti temsilcisi bunu kayda alıp bütün bunları kontrol ettikten sonra ıslak sandık sonuç belgesini alırsa itirazlarla orada herhangi bir oy kaybınız kalmaz. 2011'de çok hinlikler yapıldı. Örneğin söyleyeyim, MMP diye bir parti kuruldu. Milliyetçi Muhafazakar Parti. Bir sandıklara baktım. Bizim sandıkta 15 oyumuz var. MMP 80, yani Milliyetçi Muhafazakar Parti kurmuşlar.
Sonucunda değiştirilebiliyor. O yüzden herkes oyuna en önemli hassasiyeti göstersin.
Peki,
2 gün uyku
Bu konuya bir şey
teşekkür ederim.
uyumaz.
Ben de bir
ekleme yapabilir miyim?
Bu sandık kurulları ile
konu, bu oy ve ötesiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Oy ve ötesi önemli bir hizmet yapıyor aslında sandık güvenliği açısından. Her partiye eşit mesafede bir örgütlenme. Biraz iktidar medyası oy ve ötesini hedef haline getirdi son zamanlarda.
Oy ve hilesi diye bir şey çıkardı.
Öyle şeyler söylüyorlar. Müşahit olmak her vatandaşın anayasal hakkıdır. Hiç kimse müşahit olmanın önüne geçemez. Onu söylemek istiyorum.
Kendi oy kullandığı sandıkta.
Ahmet Hakan Bey
O kendi oy kullandığı sandıkta.
Evet.
Zaten öyle örgütleniyorlar.
Herkes. Evet.
bu konu yani biz bütün siyasi partilerin en fedakar insanları sandık kurulu üyeleridir.
Ahmet Bey bir saniye
Karşılıksız çalışan, sabahtan akşama kadar koşuşturan, bayrak asan, duran insanlardır. Burada bir tedirginliğe sebep olmamak lazım. Evet, sandıklara sahip çıksınlar sandık kurulu üyelerimiz. Ama dolap orada dönmez. Yani bunun üzerinde durmamak lazım.
Nerede döner?
İlçe seçim kurullarında dönecekse dönecek şeyler, birleştirme tutanaklarında döner. Yoksa arazide dönmez. 5 tane siyasi partinin gözlemcisinin olduğu yerde orada gece yarılarına kadar devam eden süreçler var.
Peki orada ne yapmak lazım?
Siyasi partilerin oralarda birer tane temsilcisi oluyor.
eklemesi.
Saat 12 oluyor, pert oluyor.
Beklemesi lazım.
Ondan sonra dönecekse orada döner dolaplar. Dolayısıyla bu esas seçim kurullarına dikkat çekmek gerekiyor.
Ayrılmayacak yani. Onu ama partilerin örgütlemesi lazım.
Partilerin. Ama şu anda konuştuğumuz sandık kurulları.
Vatandaşla ilgisi
Bunlar buralarda dönmez dolaplar yani.
Ama şimdi o Birol Bey
Burada film
Ahmet Bey bir konuya,
orada bir eksik var.
dönmez.
Ben söyleyeyim.
Sayın Vekilim bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Eğer o sandık imzalı belgeleri bizler, bizim kendi tek çatı diye bir sistemimiz var. Aynı anda giriyoruz.
elinizde tutabilirseniz
Girdiğimiz zaman seçim kuruluyla birlikte o karşılaştırıyoruz.
Karşılaştırma yapılıyor ondan.
Orada bir şey varsa itiraz edebiliyoruz. Esas sonuç oradadır. Yani seçim kurullarında tabii ki orada olunması gerekiyor ama ikisi de önemli.
her ikisi de önemli diyelim, geçelim.
Evet.
Ahmet Bey bir konuya bir şey eklemek istiyorum.
İkisi de önemli diyelim. Peki. Fatih Bey de.
Şimdi tabii ki halkımızdan ziyade özellikle avukat arkadaşların bu sandık sayımlarında veya ilçe seçim kurullarında mutlaka gönüllü olarak görev alması gerekiyor. Anında itirazlara yardımcı olması gerekiyor. Buradan bir de halkımıza şunu sesleniyorum. Az önce Sayın Vekilim bahsetti. Sosyal yardımların kesilmesi konusunda burada MHP, HDP, CHP olarak bunların kesilmeyeceğini garantisini bütün partiler veriyor. Buna göre lütfen oylarını ona göre kullansınlar. Bir diğer mevzu da bu, biz araştırırken bazı Alevi köylerinde 20-30'ar tane AKP'ye oy çıktığını fark ettik. Bunu araştırdığımız zaman şöyle bir şeyle karşılaştık. Mesela bir vali telefonla muhtarı arıyor. Diyor ki efendim yani sizin köyden bir 5 tane AKP'ye oy verirseniz ben seçim sonrasında Hükümete karşı bir şey deme ihtiyacım olur. Benim hatırım için bir 5 tane oy verir misiniz? Ondan sonra özel idare müdürü arıyor, kaymakam arıyor. Bir bakıyorsunuz o köyde 35-40 tane oy çıkmış oluyor. Yani efendim?
Hatır oyu. Bürokrasi hatırına.
Evet, bürokrasi hatırına ve burada AKP'nin bütün yani maalesef daire başkanlarından tutun da alt kademeye kadar hepsi il başkanı gibi çalışıyor.
Muhtar toplantıları onun için yapılmış herhalde.
Halkımız ciddi derecede tehdit ediliyor. Anadolu'da insanlar nefes alacak bir şey göremiyorlar ve bundan çekinmesinler, korkmasınlar. Eğer korkmaya devam ederlerse bugün dediğim gibi bakın yarın üniversitelerden, senatolardan, iletişim fakültesinin hocalarından ciddi bir tepki bekliyorum. Bir öğretim üyesi olarak
Ne için?
Tek dozayla.
bugünkü yapılan baskın için. Çünkü aksi takdirde bir gün sonra onlar gelecek. Halkımız da 1 Kasım'da artık bakın bu köprüden sonraki son çıkış. Halkımız 1 Kasım'da bu uygulamalara son verirse bu iş bitecektir. Biz sahadan aldığımız bilgilerle de halkımızdan aldığımız tepkilerle de insanlar korkuyorlar. Fakat içten içe bunu desteklediğine ilişkin birçok görüş alıyoruz.
Peki. Bitiriyoruz.
Bir cümle Suriye ile ilgili özür dilerim. Çünkü bir insanlık dramı yaşanıyor şu an yeryüzünde. Bu coğrafyası yok. Yani şu an Türkiye'de ve farklı ülkelerde. Hükümetler de yanlışlıklar yapabilirler. Yanlışlıktan dönmemek gibi bir inada girişmesini anlamıyorum. Mesela ben İran Büyükelçisiyle konuştuğumuzda bana aynen şunu söyledi. Dedi ki bölge ülkeleri bir araya gelip konuşabilseler bu meseleler biraz halledilebilir. Bizim Türkiye'nin diktatörleri devirmek gibi bir ödevimiz yok. Bundan vazgeçmek lazım. Yanlıştan dönmek lazım. Yazık, ölenin de sorumlusu biziz. Şu an yani domuz eti yedi aşağıladığımız insanlara sığınıyor Müslümanlar. Aslında hepimizin yerin dibine girmemiz lazım bu çelişkiyle.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ve ayrıca buradaki o insanlara da hiçbir şekilde ayrımcılık yapmamamız lazım.
Yapmamak lazım. Tabii.
Yani gerçekten hani bugün Avrupa belki bir bütçeyi pazarlıkla ayırıp bizde tutmak için mültecileri yapıyor ama alınacak ne para varsa biz deprem yardımlarını bile başka yerlere harcamış bir ülkeyiz ve hakikaten o insanlar için harcanması lazım. Onların güvenliğinin, eğitim hizmetinin, mesela çocuklar eğitim göremiyorlar, kadınlar gerçekten tacize, şiddete uğrayabiliyorlar. Bütün bunların önlemini de almamız lazım.
Bir de bu mülteci düşmanlığından da vazgeçmemiz lazım.
Evet, kesinlikle vazgeçmemiz lazım.
Evet.
Ahmet Bey, bir de sandığa gitmeyen şu ya da bu şekilde kırgın insanlarımız var. Yani ülkedeki tablo hiçbir şekilde değişmeyecek dediğimiz aslında bunlar da bir parti kadar oy alabilecek kapasiteye sahip. Buradan o Değerli vatandaşlarımıza da lütfen sandığa gidip oylarını kullanmalarını, hangi parti ne olursa olsun bir vatandaşlık görevi olarak gidip oylarını kullanmasını istiyoruz. Emin olun oy kullanmayanlar, o kızan, küsen seçmen sandığa gittiği zaman Türkiye'nin tablosuna çok farklı bir şekilde olumlu katkı sağlayacaklardır. Buradan da bunu iletelim. Bir de tabii ki Elazığ milletvekili olduğum için de buradan <laughs> Elazığlı seçmenlere saygı sevgilerimi iletiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak özellikle birinci sıralara kadın adayları koymamızdan dolayı Elazığ'da kadınlarımızdan ciddi bir grubun bana gönüllü olarak çalıştıklarını görüyorum. Buradan onlara selam yollamayı da bir borç biliyorum.
Peki.
Saygılarımı iletiyorum.
Teşekkürler.
Ülkemizin huzura, refaha, barışa, sevgiye, diyaloğa ihtiyacı var. Emeğinin karşılığını almaya ihtiyacı var. Kaliteli eğitime ihtiyacı var. Genç işsizlerimiz süratle azaltılmasına ihtiyacı var. %5, %6 değil, Türkiye'nin %10, %15 büyümeye ihtiyacı var. Türkiye'nin üretime ihtiyacı var. Türkiye'nin yüksek teknoloji yatırımına ihtiyacı var. Türkiye'nin Doğu, Güneydoğu'suna sahip çıkmak için gerçekten ciddi yatırımlara ihtiyacı var. Şırnak'ta bir tane fabrika var Ahmet Hakan Bey, onu biz yapmışız. Diyarbakır'da 8 tane var, biz yapmışız. Yani Doğu'ya, Güneydoğu'ya sahip çıkmak demek güzel sözler konuşmak değildir. Güvenlik tedbirleriyle değil, vesaire vesaire değil.
Diyorum. Yine de bizim sloganımız sen bilirsin Türkiye, inşallah <laughs> 2 Kasım'da nurlu bir geleceğimiz olur.
Peki. Türkiye. Çok teşekkürler. Herkes Fatih Bey Elazığ'a, Abdurrahman Bey Tokat'a selam söyledi. Ben de Yozgat'a, ben de Yozgatlıyım, oraya selam söyleyeyim.
Bir şey söyleyin demiştiniz bana mı?
Son söz sizin.
Özür dilerim. Şimdi bizim de parti olarak bu seçimde safını belirle sloganımız var.
Nedir slogan?
Safını belirle. Yani doğruluktan yana mısın, yanlıştan mı?
Safını belirle.
Adalet mi, adaletsizlik mi? Hukuk mu, hukuksuzluk mu? Haklılık mı, haksızlık mı? Bölünme mi, bütüncül yaşama mı? Yani vatanın birliği mi, bölünme mi? Bunu safını belirledik. Bir de bizim gerçekten çokluk içerisinde birlik edebiliriz.
Teşekkürler.
Bu bizim çok temel bir şeyimiz ve üretim ekonomisi diye bizim bir projemiz var. İnsanlar inandığına ver. Ne olur sonuçta uğraşma. Hazreti İbrahim'in ateşine karınca taşınmak şerefi varken tutup hesap yapmaya ne gerek?
Peki.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bütün burada bulunan, bulunmayan bütün siyasi partilerimize, temsilcilerine başarılar diliyoruz. Biz tarafsızız, hepsine eşit mesafedeyiz. Hepsini vatanımız, milletimiz için çalışan insanlar, çalışmaya aday insanlar olarak görüyoruz ve hepsine başarılar diliyoruz. Çok teşekkürler katıldığınız için ve bu güzel tartışmayı hiçbir aksaklığa, hiçbir aksiliğe yol vermeden sürdürebildiğiniz için
2 Kasım'da da muhalefet bu şekilde hareket edecek. Halkımız merak etmesin. AKP'nin bu muhalefet partileri bir araya gelemez, bir şey yapamaz algısını bugün burada çökerttik. Halkımız bize itibar etsin.
iyi geceler.
Sohbetin en samimisine tanıklık edeceğiniz yepyeni bir Burada Laf Çok'a hazır mısınız? Mesut Yar'ın bu geceki konukları Can Bonomo, Nergis Kumbasar, Onur Büyüktopçu ve Alper Ateş. Ekranların en çok konuşulan ve konuşturan talk show'u Burada Laf Çok bu gece 12'de.
İnadına umut. İnadına barış. Kadın erkek inadına eşit ve yan yana. İnadına konuşarak. İnadına huzur.
Gerçekten insanımıza sahip çıkmak lazım.
Peki.
Biz Saadet Partisi olarak seçimde insanımıza yüreğinin sesini dinle diyoruz.
Peki.
İnsanın yüreğinin sesi onu doğru yola götürür diyoruz.
Peki.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Yüreğinin götürdüğü yere git harbide.
Evet. Evet.
Ben kadınlara söyleyeyim bari o zaman.
Peki.
Kadın cinayetlerini önlemek için diyeyim, eşitlik için, özgürlük için HDP'ye oy verin diyorum.
Peki. Remzi Bey'le bitirsek ne der?
Ben de ben de diyorum ki ülkenin geleceğine oy ver.
Evet. Bir Abdurrahman Bey de bir şey söylesin. Bitireceğiz çünkü. Tokat'a da bir selam.
Evet, değerli hemşehrilerime çok selamlar. Ben geçmiş dönemde biliyorsun Tokat Sanayici ve İş Adamları'nın 8 yılda başkanlığını yaptım. Tokat'ımız çok ihmal edilmiş. Bir de her dönem AKP hep destek vermiş ama hiçbir zaman taşın üstüne taş konmamış. Var olan taşlar alınmış. Hatta bugün bir beyanım Milliyet'te de çıktı. Ben orada demiştim ki biz Tokat Sigara Fabrikası'nı verdik. Bir tane sarı öküz verdik. Turhal Şeker Fabrikası ikinci sarı öküzü asla vermeyeceğiz.